Televizyonlarda reklamları olan indirim günleri. Bu indirim günleri gerçeği yansıtmıyor bana göre. Önce zam yapıyorlar, daha sonra indirime götürüyorlar. Eminim ki bu indirimde aldığınız ürünler bizim çarşımızda, pazarımızda gezdiğinizde, esnaflarımızda en az %50 daha ucuzdur. Kesinlikle ben bunu iddia ediyorum yani. Fakat ne hikmetse bunlar reklamını çok iyi yaptıkları için ticareti farklı bir yöne çekme çabasındalar. Vatandaşımız da görmeden almayı, dokunmadan almayı nasıl cesaret edip de alabiliyor bilmiyorum yani. Ben bunu şuna benzetiyorum. Gözlerimi kapatıp da yürümeye benzetiyorum. Ne aldığını biliyorsun, ne geleceğini biliyorsun. Herkes şikayetçi fakat yine de kimse bu işten vazgeçmiyor. Benim vatandaşa önerim, kesinlikle vatandaş esnaftan yapmayı tercih etsin ve dokunarak, görerek, pazarlığını yapa yapa. Bizde pazarlık sünnettir. Peygamber geleneğimizdir yani, peygamberimizden kalmadır. Kesinlikle pazarlığını yapmadan ürünlerini almasınlar ve dokunmadan almamalarını tavsiye ediyorum. Ne alacağını gözünle görerek, dokunarak alması bana göre en doğru bir alışveriş şeklidir. Sahte, fake hesaplar da var. Onların üzerinden de alışveriş, ne bileyim dolandırma olayları da oluyor. Geçen bir arkadaşımıza ayakkabı istemişler mesela, örnek vereyim. Ayakkabının rengi biri başka biri başka geldi. Ben kendi işimden örnek vermek gerekirse bu normalde internet sitelerinde ahşap diye geçiyor. Bana göre ahşap değil, sıkıştırılmış bir malzeme bu. Bununla karşılaşıyor insanlar. Yani ucuzluk bunun adı altında oluyor ama hangi ürün geleceğini kendin bilemiyorsun. Daha sonra işte şikayet söz konusu oluyor ama iş işten geçmiş oluyor.